40 seneden beri yaklaşık buraya böyle teferruatlı bir hizmet gelmedi.
Bizi büyük bir rahatlığa kavuşturdu bu yol.
Şu anda Gündoğmuş ilçesinin Çiçekoluk mahallesindeyiz. Buraya en son 1980'li yıllarda asfalt çalışması yapılmıştı. Yarım asra yakındır vatandaşlar yoldaki deformasyondan dolayı mağdur oluyordu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler de hem mağduriyeti gidermek hem de ulaşım konforunu arttırmak için burada sathi asfalt çalışması gerçekleştiriyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak dağ, taş her noktada çalışmaya devam ediyoruz. Hiç durmadık ve başkanımızla yapmış olduğumuz programı aynı şekilde uyguluyoruz. Daha önceki Gündoğmuş'a geldiğimiz zaman muhtarlar toplantısında muhtarımız bu yolun yapılması talebinde bulunmuştu başkanımızdan. 2024 yılında stabilizesini bitirdik, genişlemesini yaptık. Bugün de gördüğünüz gibi sathi kaplama olarak asfaltımızı şu anda yapıyoruz vatandaşlarımıza. Bu yolun hayırlı olmasını diliyoruz. Allah kaza bela vermesin diyoruz.
Burası uzak olduğu için bayağı mahrumiyetlik çektik.
Yıllarca sıkıntısını çektiğimiz bir yoldu.
Köstebek yuvası gibiydi. Su birikintileri vardı, çöküntüler vardı.
Çukurlar vardı, dardı yolumuz.
Gelen araç sadece tek yönlü geçebiliyordu.
Ama şu anda o sorunu çözdük.
Şimdi Allah'a şükür bakıyorum iki araç yan yana geçtiği gibi üçüncü araca da yol verme fırsatımız var.
Özlemini çektiğimiz bir şeydi. Bundan dolayı belediyemize sonsuz teşekkür ederiz. Bugüne kadar bizi geri çevirmediler.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.